Şimdi Kırım saldırısıyla devam edeceğiz sevgili izleyenler. Ee, Rusya tahıl koridoru anlaşmasını bitiren bir durumla karşı karşıya şimdilik diye söylüyor. Gerekçe olarak kendilerine verilen sözlerin tutulmamasını gösterdi. Hemen hatırlatalım. Bu tahıl koridoru anlaşması bütün dünya ülkelerinin gözünü bize diktiği sırada Türkiye'nin arabuluculuğuyla gerçekleştirilmişti.
Rusya'yı ilhak ettiği Kırım'la birbirine bağlayan köprü on ayda ikinci kez saldırıya uğradı. Moskova tahıl anlaşmasını askıya aldığını duyurdu. Gemilere verdiği güvenlik garantisini çekti. İnsani koridoru kapattı.
Bugün yapılan açıklamaya rağmen dostum Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine inanıyorum.
Dünyanın gözü bugün Rusya'daydı. Moskova'nın tahıl koridoru anlaşmasını uzatıp uzatmayacağı merak ediliyordu. Karar beklenirken Rusya Kırım'dan gelen haberle sarsıldı. Kırım'ı Rusya ile bağlayan köprüye insansız deniz araçlarıyla saldırı düzenlendi. İki kişinin öldüğü saldırıda karayolunun bir bölümü çöktü. Rus yönetimi Ukrayna'yı suçladı. Saldırıdan saatler sonra Kremlin, Ukrayna tahılının dünyaya ulaşmasını sağlayan anlaşmayı sonlandırdığını duyurdu. Moskova kararın köprü saldırısıyla ilgili olmadığını savundu. Rus tahıl ve gübresinin ithali yönünde bize verilen sözler tutulmadı dedi. Rusya'nın şartlarının karşılanması durumunda anlaşmanın uzayacağını belirtti.
Ağustos ayında ülkemizde bir araya geldiğimizde tüm bu hususları görüşme fırsatını da bulacağız. Ayrıca Rus tahıl ve gübresinin sevkinin önünün açılması noktasında nasıl hareket edebileceğimizi de istişare edeceğiz.
Şimdi dünya Putin'in Ağustos ayında gerçekleşmesi planlanan Türkiye ziyaretini bekliyor. Ankara, Rus lideri tahıl anlaşması konusunda ikna etmeye çalışacak.